Arkadaşlar şu anda Yusufeli yeni yerleşim yerindeki sanayi bölgesindeyiz. Şurada birkaç dükkan var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane filan burada dükkan var. Şu yukarısını da göstereyim arkadaşlar. Yani evler şu yukarılarda. Sanayiden yukarılarda. Burada bir sanayi var. Şu aşağıda var. Şu yeşil çatılı olanlar. Onlar da sanayi dükkanları. Şimdi birazdan orada inip bakacağız. Orada da ne var ne yok. Şurası eski ilçenin olduğu yer. Şurası eski ilçe. Şimdi arkadaşlar şunu da söyleyeyim. <clears throat> Yeni yerleşim yeri ile ilgili düşüncelerimi de sormuştunuz. Şu ileride de bir yeni yapılan sanayi var. Oraya giderken hem de muhabbet edelim. Arkadaşlar geçen gün belediye başkanımız ile de sohbet yaptık. O da söyledi. Sen git onları götür de gel. Benim az işim var.
Onların da işi Klima falan götüreceğim işte.
He? Olsun. Şimdi geçen gün belediye başkanımız ile de sohbet yaptık. O da söyledi. Yani burada birinci bölgede hafif bir düzlük vardı. Onun dışında buralar hep taş kayaydı. Allah razı olsun devlet herhangi bir masraftan kaçınmamış. Ondan sonra yani kırmış, düzeltmiş, toprak taşımış. Hiçbir şeyden kaçınmamış, binaları yapmış. Fakat buradaki herkesin aynı zamanda da benim de gördüğüm planlamada eksiklik var. Mesela bakın şurası tam gölün kenarında, yani yerleşim yerinin önünde bir yer. Olması gereken burada böyle park alanları, yeşil alan, oturma alanları, çay bahçeleri gibi yer olması daha uygun olurdu. Çünkü burada manzara var. Ama buraya ne yapılmış? Sanayi yapılmış. Onun dışında yolları çok dik.
Yani Allah korusun bir şey olduğu zaman, kar yağdığı zaman kaza kaçınılmaz. İnşallah bu seneyi atlattık da önümüzdeki seneye ona göre bir şey yapılır. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz aşağıda sanayinin bir bölümü yapılmamıştı. Esnafların dükkanı yoktu. Burada yeniden yapılıyor. Bazı arkadaşlar da soruyor ki bunlar niye taşınmıyor? Adamın yeri yok ki taşınsın. Nereye taşınsın? Götürsün. O sanayi dükkanındaki malzemelerini suya mı atsın? Ne yapsın yani? Bak bunlar da daha bitmemiş, görüyorsunuz. Yani yeni ilçe yerine taşınıldığı zaman yukarıda fırın yoktu. Oto yıkama yeri yoktu. Petrol yoktu. Ondan sonra sanayi yoktu. Yani şu sanayinin bir kısmı vardı, bir kısmı yoktu. İşte görüyorsunuz, burası daha henüz tam bitmemiş. Böyle devam edelim. Buradan aşağıki sanayiye de inelim. Orayı da sizler için görüntüleyeyim. Şunlar yeni yapılan sanayiydi. Şuralarda evler var. Görüyorsunuz. Şuradan yol dönüyor. Şöyle buradan aşağı doğru gidiyor. Tekrar aşağıdaki sanayiye doğru dönelim. Şöyle. Dediğim gibi şu anda burada da yağmur yağmaya başladı. Yani burada benim gördüğüm devlet masraftan hiç kaçınmamış. Çok büyük bir masraf yapılmış. Ama plan eksikliği var. Aşağıda trafik kalabalıklığı oluyordu. Ondan sonra insanlar yukarı çıkınca biraz trafik rahatlar diye düşünüyordu. Yeterli miktarda park alanı yok. Yine aynı trafik yoğunluğu burada da devam ediyor. Sonra şu sanayide olduğu gibi tabii ki bunun değişme şansı yok. Ne desek boş. Ancak bu alan mesela denize yakın. Burası böyle yeşil alan, park alanı, çay bahçesi, oturma alanı gibi bir şey olsaydı, sanayi daha kenarda bir yerde olsaydı hiçbir mahsuru olmazdı. Burada da gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 blok var. Şöyle burada bir blok var.
Yalnız benim hemen şu dikkatimi çekti. Bakınız burada. Burada da aynı şekilde. Yeterli park alanı yok. Türkiye'nin birçok sanayi bölgesinde böyle. Sadece burada değil. Yani şu anda bakın dolmuş durumda. Her dükkanın bir tane arabası olacak. En azından adam arabasıyla dükkanına gelecek. Onun dışında arabası bozulanlar buraya gelecek. Araba koyacak yer var mı? Görüyorsunuz işte. Yeterli park alanı yok. Maalesef masraf ediliyor, yapılıyor, ediliyor ama bir şeyler de eksik yapılıyor. Düzelme şansı da olmuyor. Şöyle aşağıya kadar inelim. Burası da son bölüm. Şimdi tekrar aşağıya çevireyim arkadaşlar. Benim demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Şu anda sanayinin önündeyiz. Bakın biraz yakınlaştırayım. Burası şimdi eski ilçe yeri. Şöyle yukarıya dönelim. Dönelim. Sanayinin bir bölümü şuradaydı, şu ileride. Şu karşımızda tek bir bina görünüyor ki dik kayanın önünde oradaydı. Bir bölümü de burada. Bir bölümü de bunun arkasında. Dolayısıyla buranın manzarası güzel olduğu için yani burası su dolacak. Ondan sonra sanayi daha kenarda olabilirdi. Burası da böyle yeşil alan olabilirdi. Şimdi aşağıdan bakalım. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Şu en sonda yolun üstünde görmüş olduğunuz yer hastane Oradan bu tarafa doğru geliyoruz. Şu sol tarafı beyaz, sağ tarafı mavi olan binanın yanındaki alan İmam Hatip Lisesi'nin olduğu yer. Orası tamamen, o ada tamamen yıkılmış durumda. Şu yine aşağıya yol iniyor ekranın ortasında. Sarı bina var. Orası Lütfi Bey'in çikolata dükkanının olduğu yer. Şu karşımızdaki açık yeşil, ondan sonra kırmızıya yakın bordo renk bina arkasında lise vardı. Orası da yıkılmış. Lisenin önünde yıkılmış. Şurası aşağıdaki yeni caminin olduğu yer. Eski Yusufeli de bu şekilde arkadaşlar. Allah'a emanet olunuz. Şu anda da yeni yapılan sanayinin üst tarafındayım. Burayı da göstermek istiyorum. Temelleri atılmış. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Bazı arkadaşlar diyor ki niye taşınmıyor bunlar? Bugün açlık sınırı 10 bin lira. Bir adam işini 2 ay 3 ay yapamadı mı ne yiyip ne içecek? Parası var mı yok mu? Bir de yukarıdan gösteririm biraz sonra. Şu anda da yeni yapılan sanayinin üst tarafına çıktık. Buradan da bu şekilde. Şu karşısı, orası dördüncü bölge. Buralar ikinci bölge. Burada da yeni bir şey yapılmış. Nedir bilmiyorum. Muhtemelen aşağıda onun da yeri yoktur. Buraya sıkıştırdılar. Yani sözün özeti arkadaşlar.
Neredeyse 100 yıldan fazla üzerinde çalışmalar yapılan, son 10 yıldır da temeli atılmış olan bir baraj. 5000 nüfuslu bir ilçe. Sanayisi belli. Ondan sonra evler belli. İşte dediğim gibi ilk taşınıldığı zaman fırın yok. Oto yıkama yeri yok. Ondan sonra sanayinin bir kısmı yok. Petrol yoktu burada. Vesaire. Şu anda geçen işletmecilerle konuştuk. Ahır yok. Şuradan sanayiyi tekrar göstereyim arkadaşlar. Tam üstüne çıktım. Bakınız. Burada bir bölüm. Aşağıda bir bölüm. Bir bölüm de şurada. Bir bölüm de şu tarafta kaldı. Dediğim gibi burası yeşil alan, oturma alanları, piknik alanları, yürüyüş yerleri olsaydı çok güzel olurdu. İnsanlar burada oturur, göl manzarasını seyrederdi. Şunu biraz yakınlaştırayım. Biraz daha yakınlaştırayım. Burada bitirelim. Arkadaşlar, bu tür videoları seviyorsanız kanala abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Eksik olmayın, var olun. Candan takipçilerimiz var. Bugün medya kardeşim yazmış. Bu kanalı nasıl ki Merkez Bankası dövizi baskılıyorsa bu kanalı da baskılıyor herhalde. Tabii anlıyorum yani. En azından bu abone sayımız çok daha fazlalarda olmalı. Olsun. Canımız sağ olsun.